Eylül sabahı saat beş yirmi yedi. Sadece kuşlar uyanık oluyor bu saatte. Güya metropolde yaşıyoruz. Şehrin uğultusu öyle kokuyor ki sabahları en derin uykularına sürüklüyor şehir insanlarını bu isli kokulu hipnotize eden uğultu. Yok yahu, ne distopyası. Basbayağı bir zamanların ütopyasındayız. Gökyüzünde belirmeye başlayınca kocaman altın kaplamalı metal gemiler. O zaman da günümüzün ütopyasında olacağız ki sanki bu sabah o ütopyayla denkleştik ucundan azıcık gibi. Hı? Ya sahi nerede bu yıldızlar? Bu dünya benim mi? Ben mi dünyayım yoksa dünyada mıyım? D şıkkı all of them dedi içimdeki Diana. Hangi Diana olacak? Elbette prenses olan. Ha nereden geldi? Ben de bilmiyorum. İçimden geldi diyelim. Ne basit cümle. İçimden geldi. İçimden geldi aradım. İçimden geldi dur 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 ben ödeyeyim hesabı. İçimden geldi öptüm. İçimden geldi sustum. İçimden geldi. Regulus yükselirken içimdeki Nasrettin Hoca konuşmayacaktı elbette. Lady Di de eşeğe ters binseydi arkasından gelen tehlikeleri görebilecekti belki. Nasrettin Hoca ile Diana'nın aynı zamanda aklıma düşmesinin sebebi de bu olabilir ya da Regulus, bilemiyorum. Zaferleri, kraliyetleri getiriyor önüme. Diana ve Nasrettin Hoca. Buyurunuz. Nasrettin zafer kazanan demekmiş dini için. Diana da zafer derdinde olmadan kendini yaşamayı seçen bir kadındı. Kendi kraliyet sınırlarında yaşayabildi veya yaşayamadı mı desek. Neyse. İkisi de sevdiğim çizgi film karakteri gibi görünüyor anımsamalarımda. Birilerini yaşamayınca böyle oluyor. Paylaşım yok, tanışmışlık yok. Birebir enerji alanlarıyla muhatap olup da algılayabildiğim elektrikleri olmayınca duyumsamam da pek yok. E sevmek? E o da o da bir yakın hissetme şeysi, hali hani olsa gerek. Gerçek sevmekten öte düşünsel sevmek. Onay vermesi zihninin bu hayali karakterlere. Yaptıkları, yaşanmışlıkları, hikayelerde yaşanmışlıklarına katılan yorumlarla hissettiklerine duyulan duyumsamalarımız vesaire vesaire. Onları sevmek. Bak şimdi. Evet, elektriği hissetmediğimiz her isim öğrenilmiş sevgi olabilir. Peki ya Mustafa Kemal Atatürk'ümüz nasıl oluyor da taşkın ve aşkın bir sevgi oluyor? Demek ki Mustafa Kemal'imin kanını taşıyanlar onun elektriğini algılayabiliyor. D N A'larında var onun bilgisi. O bilgi akımsal duyumsama ile gerçek sevgi halini deneyimletiyor. Sadece Atatürk'ün kanından olanlara ki kan ister Küba'da ister Fransa'da olsun seviyor Atatürk'ü. Kan biliyordan ötesi ben biliyor. Ben bu bedende tüm açılımları deneyimlemeye geldiysem bedenimin bilgeliğini bilip onaylayıp gelmişimdir elbette. E o zaman öğretilmiş zihinsel sevgiler harici sevmelerim benden geliyor. Nereden nereye diyeceğim de nere olsun yahu, benden bana işte bu yazıda. Sahi nerede bu yıldızlar? İçimdeki dışımdaysa dünya benim dünyam kadar yani. Zilyon tane idrakımdan ne olmuştu da bu sabah başka bir idrakta uyanmıştım ve tüm yıldızlar yok olmuştu.
İlk defa böyle bir sabah uyandım. Gökyüzü zifiri mavi, ancak tek bir pırıltı yok. Her sabah gördüğüm tüm parıltılar bu sabah yok. İçim gibi işte. İçimdeki yüz binlerce minnak pırıltı ve her yerimi ışıldatan hakiki yıldızımı yaşamayı reddeden ben. E zaten o yüzden onca pırıltı görünür oluyordu bende. Regulus parlasa diğer miniklerin ışıltısı görünür olur muydu hiç? <laughs> Ya bu sabah? Sesleri susmuştu demek daha makul hissettirdi bana. O içimdeki binlerce minnak yıldızın sesleri kesilmişti. Sesleri duyulmayınca görünür de olamamışlardı belli ki. Peki ne olmuştu da bendekiler susmuştu? Nasıl bir idrak gelmişti bilincime ve Regulus, yani benliğimin kraliyet yıldızı tahta oturmuştu. Elbette ki taht onundu. Ancak o kaybolmuştu zilyon tane parıltının içinde. Ah şu parlak görünümünü kabullendiğimiz ve içimizde parlatmaya devam ettiğimiz kodlar. Her sabah bir önceki günü devam ettirebilmek için sürekli onayladığımız geçmişe dayalı kodlar. Sürekli aynı düşüncelerle aynı idrakı korumamız güvenli bölgemiz. Ha işte. iki binler literatürünün pelesenk kavramlarından olan konfor alanı tam olarak bu. Var olan idrakımızı sürdürme alanı. Bilincin güvenli bölgesi yani. O binlerce parıltı veya zırıltıyla yaşamaya alışmış olan bilinç, zırıltıyı bile öyle parıltıların yanına koymuş ki zırıltı bile parlar olmuş. Okey olmuş, devam olmuş, hayat olmuş. Öyle birbirine girmiş ki bu parıltı ve zırıltılar, kim gezegen kim yıldız karmaşasına dönüp aman öyle de böyle de hepsi parlıyor zaten bağlanmış, üstü kapatılmış zırıltıların. Evet evet, bu tamamen insan olmanın gerekçesi. İnsan ne demek? Arapçada unutan demek. Unutmamız şartmış benliğimizin kraliyet halini ve binlerce pırıltıyı kapladığımız idrak tahtlarımıza oturttuğumuz zırıltıların köleliğini yaşamak olmuş dünyada yaşamanın tanımı. Oysa zırıltıların kölesi değil tahtın gerçek varisi olduğunu hatırlamakmış dünya oyununun amacı. Tahtına oturan Regulus artık zırıltıları da pırıltıları da en layıkıyla yönetecek bilgeliğe ulaşmıştır elbette. Sahi nerede bu yıldızlar yahu? Diye uyandığım sabahta Regulus'un tahtına oturduğu için gökyüzündeki yıldızları görünür olmaması. Yani kim bilir belki sadece bana görünür olmaması içimdeki dışımdadırı destekliyor mudur acabası? Dışımdakine bakıp içimdekini fark etmemdir belki de yaşamaktaki sır. Bu sabahki başka ben, belli ki tahtına oturmuş bir ben. Binlerce zırıltının uğultusuna alışmış ve zilyon tane minik pırıltının yanıp sönen parıltılarıyla avunmuş bir benden nereye geçiş yaptım peki? Yapışık, ağır, cıvık cıvık ve böyle pis kokulu zırıltıların varlığını ve onları aydınlıklarıyla kaplayarak benliğimde filtre oluşturan o minik parıltıların yaptıklarını gören bir bene geçiş yaptım. Evet evet, daha önce de görmüş olabilirim de böyle etkilenmemiş olabilirim. Bu sabah diğer tüm fark etmelerimden farklı. Neden? Bu sefer tahtın gerçek sahibini de gördüm ilk defa. Tam da olması gerektiği ihtişamıyla oturuyor artık tahtında.
Bu zamana kadar hiç tanışmadığım Regulus'um. Hoş geldin. Artık zırıltıları da soytarı yapabilirsin. Sabahın zifiri mavisinde gökyüzünü bomboş görmek tuhaftı ve korkmuştum. Yalnız hissetmiştim. Sanki gökyüzünü gökyüzü yapan, yerinde görmeye alıştığım onlarca parıltıydı. Ve gökyüzü anlamını kaybediyordu sanki. Meğer sadece bendeki zırıltıları kaplayan pırıltılar çekilmiş. Ve tam tepede göklerin kraliçesi Venüs ihtişamıyla tahtında oturuyormuş. Yapmam gereken sadece pırıltıların çekilmesine tutunmamakmış. Olan olurken şimdiye direnmekmiş meğer unutan, insan eden bizi. Oysa ki şimdinin akışında izin vermektir her şeye, gözlemlemektir, deneyimlemektir, hatırlamak varlığımızı. Öyle aydınlandım ki gökyüzü de turuncuya çaldı açık maviyle karışıp. Uyanmak demek ne demekti? Bedenin uyanması mı? Aklın uyanması mı? Bedeni kullanan aklın görünür olması mı? Bu sabah başka sabaha uyandım. Günaydın halkım.